Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Kaya abiniz. Bugün sizinle beraber Daycare isimli bir kreş oyunundayım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane kreşe gideceğiz. Orada eğleneceğiz. Bir şeyler yapacağız ama onun öncesinde ne yapacağız? Şöyle otobüse binmemiz lazım. Ana binemedim lan otobüse. Aha bindim. Çok şükür bindim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunlar kim? Bunlar Herberay var, Bordo Bereli var, Pro Yahya var. Bunlar hep bizim tayfa. Evet arkadaşlar. Şimdi arkada kim varmış? BJK varmış, Musab varmış. Evet, efsane takım burada. Şimdi biz böyle minnak 10 yaşında mı? Yok ya, ne onu, daha küçüğüz arkadaşlar. 4-5 yaşında minnak minnak çocuklarız. Tabii ben karpuz kafamı taktım. Evet şimdi. Anam nereye geldik? Otobüs bizi buraya bıraktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi uf, baya da karanlık. Evet, sanırım burada kalacağız. Burası neymiş bir öğrenelim bakalım. Burası neymiş kardeşim? Açın kapıyı. Kimse yok mu? Alo. Aha bir yetkili geldi sonunda. Ne diyor? Selam, benim adım Lili. He tamam. Lilicim, evet ne yapacağız? Söyle bakayım. He. Arkadaşlar 2 gün boyunca Lili bize bakacakmış, tamam mı? Bu Lili, biz buna ne desek la? Lili anne mi desek? Ne diyor? Hadi bakalım gelin diyor. Girelim diyor. Sakın yaramazlık yapmayın falan filan. Sen bize yaramaz mı dedin? Biz yaramazız zaten. Her şeyi yeriz, yutarız. Kanepelerin köşelerini kemireceğim. İçeriye bir gireyim. Aç kapıyı hadi Lili. Ha, kapı açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Ha, diyor ki hoş geldiniz diyor. Gezin diyor, etrafı diyor, keşfedin diyor. Bakalım neler varmış. Aa, futbol topu var, en sevdiğimden. Ben futbol topuyla futbol oynayacağım. Gelin gençler vurun. Lego da varmış burada. Vur vur vur. Oğlum topu sıkıştırma. Ana bir dakika dur bakayım. Stres şarkı. Kimler bunu biliyor? Yorumlara bir yazsın arkadaşlar. Yazanlar benden kalp alacak. Hadi bakayım. Bu arada şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kreşteyiz bu çalıyor mu? Bu çalmıyor. Kreşteyiz like atmayı unutmuyorsunuz. İlk andaki gibi like butonunu patlatın bakalım bu kreşte başımıza neler gelecek. İçimden çok kötü şeyler geçiyor ama dur bakalım başımıza neler gelecek merak ediyorum. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Etrafı madem keşfedelim. Burada şömine var. Ana çizgi film. En sevdiğim çizgi film Pijama Maskeliler. Evet, Pijama Maskeliler. Burada ne var? Kumandadan değiştirebiliyor muyum ya? Ana bir dakika, değiştirebiliyoruz. Bir daha basayım. Yok, değiştiremiyoruz. Kapattım yanlışlıkla. Bu neymiş? Dünya haritası. Geçelim. Bunu da geçelim. Lilicim ne yapıyorsun Lilicim? Ha, Lili başımıza duruyor arkadaşlar. Ana ne güzel yapmışlar buraya. Püh, tam yukarıya çıkıyordum ha. Bir şeylere bakacaktım. Şimdi ne oldu? Ha. Ay acıktınız mı çocuklar diyor. Evet Lili abla açıktık. Bize ne verecek? Ne verecek? Bize yiyecekler hazırlayacakmış arkadaşlar. Mutfakta bize yiyecekler hazırlayacak. Aa, ne yersiniz diyor. Pizza mı yesek, sandviç mi, taco mu? Şimdi oylama yapacağız galiba. En çok neyi istiyorsunuz diyor. Ben o zaman ne yesem, ne yesem? Ben bundan yemek istiyorum ya. Bakayım kim en çok neyi seçtiyse arkadaşlar Lili bize onu hazırlayacakmış. Lilicim ne vereceğim bize? Ne vereceğim? Yum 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 yapalım hadi bakayım. Ha okey diyor. Tamam diyor. Sandviç.
İyi tamam, herkes sandviç istemiş. O yüzden biz de sandviç yemeye razıyız. Tamam, inşallah peynirli yapmaz, şöyle etli falan yapsın ya. Ben eti çok seviyorum böyle. Böyle kuzu eti de olur, dana eti de olur arkadaşlar. Güzel olur. Hadi bakayım Lili'cim, sen yemekleri hazırla, ben de bir yukarıya çıkayım bakayım. Gelin gençler, yukarıya çıkalım. Evet, bizim tayfa gelsin. Bizim ekip gelin. Gelin bütün çocuklar birleştik bize. Abi bir dakika, burası kızların galiba. Pembe. Burası erkeklerin mavi. Geç yatak odaları yani. Bu ne yapıyor lan burada? Ana herkes yattı mı? Ben de yatayım, dur bakayım. Anam çok güzelmiş, yumuşacıkmış ha. Tam böyle masaj şeyi gibi ha. Bir de masaj yapan olaydı sırtımıza. Neyse çıkalım buradan. Çıkalım. Lilicim yemekleri hazırlamış mı merak ettim. Gelin tayfa tayfa gelin, bizim bebeler gelin, hadi gidiyoruz. Aha yemekler hazırmış. Allah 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 gelin diyor. Tamam, yemek yemek için mutfağa mı gideceğiz? Nerede? Ha burada. Allahu Ekber geldik. Ha nerede yemekler? Anam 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 anam. Ben buraya oturacağım. Bizim tayfa gelsin buraya otursun. Et Musab geldi. Bordo Bereli geldi. Başka? Ha. Nereye? Ne? Hadi gelin çocuklar diyor. Hadi hadi bekliyoruz. Acıktı. Seni bekliyor sabahtan beri Lilicim ya. Bir hamburger mi getireceğim? Bir şey mi getireceğim? Aa verdi. Sandviçimizi verdi. Tamam bebeler gelin yanıma oturun. Gelin gelin gelin. Herkes yesin sandviçini. Oh. Oh yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Allah'ım afiyet olsun. Gençler afiyet olsun. Bir de içecek bir şey vereydin ya. Liliciyim bak buraya hele. Lili alo. Lili yok arkadaşlar, ben bu alo kelimesini nereden öğrendim ya? Dilime dolandı. Neyse biz hala küçücüğüz. Görüyor musunuz ne kadar minnak minnak uslu uslu çocuklar olduk. Ana ne oluyor? Bir dakika. Ne oldu lan? Ha tamam. Lili diyor ki, Vili diyorum ve Lili hadi gidin diyor, uyuyun diyor. Yok pardon, kendisi uyuyacakmış diyor. Biz de diyoruz ki hayır, biz oyun oynamak istiyoruz. Biz oyun oynamak istiyoruz. Biz uyumak istemiyoruz. Evet, herkes oyun oynamak istiyor. Ana bir dakika, şurada şey varmış. Gelin şuradan çıkalım, kayalım beyler. Gelin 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 gençler. Gelin. <laughs> Topların içine girdik. Çok iyiymiş. Çok zevkliymiş burada. Burada bir daha çıkarım ben bu kaydıra. Abi çok iyi değil mi ya? Aha gözükmüyorum. Şu anda beni fark edemezler. Çünkü topların arasına giriverdim. Hadi bakalım Lilicim sen uyuya dur. Lili biz oyun oynamak istiyoruz ya. Bizi kreş diye getiriyorsun buraya. Sen yani niye böyle şeyler yapıyorsun Lilicim? Lili bayağı sinirlendi arkadaşlar. Lili bayağı kızgın galiba. Bize çemkirecek. O yüzden biz şey yapmaya devam edelim. Oynayalım çaktırmadan. Buna yok basamıyoruz. Buradan geri çıkalım. Evet. Parkı. Oğlum nasıl düştüm ben buradan? Yeri öptüm lan. Anam ne oluyor? Karanlık oldu bir anda. Allah Allah. Aa bir dakika. Işıklar gitti. Elektrikler kesildi. Arkadaşlar başımıza bir şey mi gelecek yoksa ya? Allah Allah. Arkadaşım ne oluyor? Ne oluyor? Karanlık bastı. Can göstergem çıktı sağ altta. 100 canım var. Niye böyle oldu? Ya içimde kötü şeyler var ha. İçimde kötü hisler var. Abi bir dakika. O ne lan? Oğlum o ne? Şöminenin başındaki ne?
Ha, canavar gibi bir şey mi gelecek? <gasps> Hayır! Arkadaşlar dışarıda canavar var. Boynuzlu alev canavarı var ya. Ayva yedik dışarıdan. Bakmayın dışarıya. Kaçın gençler, ben kaçıyorum. Monster geliyor yani canavar. Canavardan kaçın diyor Heyberay. Kaçın diyor, canavardan kaçın. Abi nerede bu canavar? Ya oğlum benim arkamdan gelme. Abi bir dakika. Burada. Aa burada. Hayır. Canavar yukarıda arkadaşlar. Yukarıda, ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Buradan nereye gideceğiz? <gasps> Buraya sıkıştırır bizi. Buradan kaçalım. İnşallah aşağı inmez. Aşağı inerse birkaç kişinin işini bitirir. Abi ben şu yukarıya çıkayım. Burada belki bana bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Aha ben buraya çıkayım. Bakayım. Oh buradan izleyelim. Abi canavar geliyor. Evet arkadaşlar şu anda canavar hırlayıp duruyor. Beyler gelmeyin. Gelin bizim tam gel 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 gel. Bizim tayfa gelsin de. Oğlum bir şey göremiyorum sizin yüzünüzden. Canım gitti ya. Tüh. Canavar dibimizdeymiş bak gelmiş. Aha Heyberay'ı yedi. Ama o Heyberay'ı öldürecek. Allah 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 Allah, canavar geliyor tam arkamızda. Aha. Bakayım bizim çocuklardan birini öldürdü mü? Arkadaşlar sürekli hareket etmemiz lazım. Canavar ışınlanıp duruyor ya. Bak şimdi yukarıdan ışınlandı. Abi git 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 git, gelme canavar. Allah senin cızırtını versin. Ne istiyorsun oğlum bizden? Oğlum buraya sıkıştıracak bizi. Kantine sıkıştırdı. Evet gençler sıkıştırdı. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Eyvah, bizden biri kendini feda edecek canlar. Evet bizden biri canavara kendini feda edecek. Yapacak bir şey yok. Bu elektrikler bir an önce gelsin. Lili neredesin ya? Lili burada bizi yiyor canavar, bir kişiyi eledi ya. Püh. Vallahi kreşte çocuk kalmayacak. Aa bir dakika, yemekhaneye gelmiyor. Aha elektrikler geldi. Oh oh. Ya Lili diyor ki kusursuz bir şekilde diyor jeneratörü çalıştırdım diyor. İyi iyi halt ettin. Ama adamı öldürdüler yani. Bak şuna bak. Şu BJK'nin canı gitmiş. Bunun da Heyberay'ın de canı gitmiş. Lili yani yapacağın iş iş değil ya. Vallahi billahi. Neyse Lili diyor ki ne diyor? Siz rüya görmüşsünüz diyor. Burada canavar manavar yok. O iyi de nasıl canavar manavar yok kızım? Burada bir tane şey yediler, çocuğu yediler ya. Allah Allah, canavar yedi ya. Tamam diyor. Gelin diyor bilmem ne falan filan. Gidin yatın mı diyor. Ya bırak Allah'ın sen ya. Bırak Allah'ın sesi, gidip bir de yatacağız mı ya? Üf. Neyse herkes diyor yatak odasına. Tamam hadi yatak odasına gidelim uyuyalım. İnşallah canavar bir daha gelmez. Vallahi adamı kütür kütür yedi. Ben üst katta yatayım da canavar önce aşağıdakileri yesin. Evet şimdi 30 saniye içinde herkesin uyuması lazım. Uyumayanlar ölüyor galiba anladığım kadarıyla. Eleniyor. Aynı Survivor gibi. Burası Survivor. Herkes eleniyor. Evet uyuyalım bakalım. Evet gözlerimi de kapatayım. Ana bir dakika ne oluyor la? Gözlerim niye kapanmıyor benim? Uyuyamıyorum. Aha uyudum galiba. Evet uyuyoruz arkadaş. Allah'ım gene karanlık ya. Gene karanlık. O ne o ne? Aa olamaz. Gene mi elektrik git gel yapmaya başladı? Sanırım o alevli boynuzlu canavar geri gelecek. İnşallah gelmez. İnşallah gelmez. Ne olur Allah'ım gelmesin. İstemiyorum. Gel Allah ortada. O neydi oğlum, gördünüz mü gençler? Allah Allah burada bir yerde. Kaç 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 kaç. Ne diyor? Bak diyor Sofia görmüş arkadaşlar. Evet. Ortada canavar vardı. Gene bizi öldürecek diyor ya. Gençler ne yapacağız biz şimdi ya? Vallahi çok sinirlendim. Ben de diyorum ki Evet gördüm, ben de gördüm. Aşağıdaydı canavar. Şimdi bu da diyor ki ukoho canavar nerede diyor, bilmem ne diyor. Bizi öldürecek mi gene? Allah'ım yarabbim, ne yapacağız ya? Gene geldi bu canavar. Vallahi billahi başımızın belası. Benim de 97 canım var arkadaşlar. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Şimdi tekrar, ana ne oldu, rüya mı gördük biz? Evet, şu anda herkes tırstığı için rüya görmüş. Uyandık arkadaşlar, sabah oldu. Oh. Lili nerede? Lili diyor ki good morning, günaydın. Tamam, şu kızlar kapısından çıkayım. Lilicim günaydın. Neredesin? Kafeteryaya gelin diyor. Tamam, kafeteryaya gelin diyor, size kahvaltı hazırladım diyor. Tamam Lilicim günaydın Lilicim, ne haber tatlım? Teşekkür ederim, sen nasılsın diyor. İyiyiz iyiyiz, tamam biz de iyiyiz. İnşallah canavar manavar gelmez. Şimdi bizim bebelerle yine oturduk, biz burada bekliyoruz. Bakalım canavar gelecek mi gelmeyecek mi? Lilicim bugün bize ne yemek hazırlayacaksın? Nelerin var bakayım he? Menüde neler var bir göster bize bakayım. Zeytin peynir falan olmasın, bıktım artık. Şöyle pankekler mankekler, ne bileyim böyle değişik değişik şekerli tatlılı bir şeyler yap da yiyek. Normalde şeker yememek lazım ama işte sen bize yap bakalım. Bugün size pankek yapacağım. Nasıl yani, bugün bize pankek mi yapacaksın? Tamam, severim pankek. Oo, BJK severmiş. Oo, pankek mi diyor. Güzel, tamam ben de severim pankeki. Yapın pankeki gelsin. Aha verdi lan. Verdiler. Yiyelim. Oh. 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 Boğazımla yiyorum ben tabi. Elime alayım da şurada yiyeyim bari. Herkesin içinde yiyeyim. Masanın üstüne çıkayım. Hop. Vallahi pankeki yedim. Lilicim eline koluna sağlık. Vallahi çok güzel olmuş. Evet. Şimdi gidelim biz bir oyun oynayalım biraz daha ya. Lili yemeğimizi verdiğine göre enerjimizi atmamız lazım. Enerjiyi de doldurduk. Hadi bakalım. Dışarı çıkabiliyoruz mu? Dışarı çıkamıyoruz. Dışarıda top varmış. Dışarısı yasak. Aa bir dakika, burada resim falan yapılıyor. Oğlum şu topu çıkart da bir futbol maçı yapalım. Geçin karşıya. Geç, tek kale maç yapalım. Gel. Gel bakayım. Vurma oğlum, vurma. Biraz da biz vuralım. Bırak. Ya arkadaşım nereye atıyorsun topu ya? Bu top niye çarpmadı? Anam gene bir şeyler oluyor ya. Ne oluyor diyor. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor abi? Gene bir şeyler dönüyor bak. Ben oturacağım, ben korkmaya başladım. Bu sefer hareket etmeyeceğim. Canavar yerse de yesin, canıma tak etti yemin ederim ha. Vallahi tak etti canıma. Evet şöyle bir bekleyelim bakalım. Canavardan hala bir iz yok arkadaşlar. Canavarı göremedim piyasada. Canavarcım delikanlıysan gel. Evet karanlıklar çöktü gene. Gündüzün ortasında karanlık oldu. Biraz saçma ama elektrik... Aha bir dakika. Ne oluyor? Abi canavar olamaz. Gene tek boynuzlu canavar geliyor. Bir dakika. Ne yapıyor lan bu? Şöminenin içine giriyor galiba. Ana! Televizyonu patlatacak. Ne yapacaksın? Evet şöminenin içine girdi arkadaşlar. Tek gözlü canavar diyecektim. Tek boynuzlu canavar. Allah cizretini versin. Her tarafı yakıyor. Yangın çıkardı. Yangın çıkardı. Yangın çıkardı. Allah yanıyorum ben. Fuat abi yanıyorum. Canman kalmadı. Bu ne var lan, ne bekliyorsunuz? Oğlum bu ne? Aa, Ha ben diyorum ki herkes yangın söndürme tüpünü alsın. Allah, burada yangın söndürme tüpü varmış. Al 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 al, 40 saniye içinde söndürmemiz lazım. <gasps> Söndür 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 söndür. Oğlum benim canım manım kalmadı ya. Vallahi söndürün şunu. Söndürün şunu. Ben şu şöminenin içine sıkayım. Evet, şöminenin üstüne de sıkalım. Evet gençler, söndürün söndürün. Ya canıma bak ya. %62 vallahi ben öleceğim gibime bir his var içimde. Tüh. Neyse. Şimdi Sofia diyor ki kaçmamız lazım buradan diyor. Buradan çıkmamız lazım diyor. Lili'ye ulaşmamız gerekiyor. İyi de nereden ulaşacağız? Lili nerede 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 nerede? Nerede diyor? Bir dakika. Nereden kaçacağız diyor BCK. Nereden çıkacağız? Kızım burada kaçacak yer yok ki. Bütün kapılar kilitli. BCK de diyor ki başka, aha bir dakika bulmuş bak. Başka bir çıkış yolu varmış. Sanırım şurası. Evet, biz de takip edelim. Ha evet arkadaşlar, yangın söndürme şeyinden mi kaçacağız? Şey, yangın söndürme pardon. Burası şey, havalandırma. Havalandırmadan kaçacağız şimdi. Boşluğu bulduk. Birileri burayı kıracak arkadaşlar. Ondan sonra buradan kaçacağız. Ama kırmak için bir şey bulmamız lazım önce. Ne bulacağız? Buldunuz mu gençler? Böyle pense gibi bir şey mi lazım? Ne lazım? Ha, evet. Bir tane cihaz bulmamız lazım arkadaşlar. Onu bulmamız lazım. Nerede ki? Nerede ki? Bu alet çantası nerede arkadaşlar? Alet çantası. Aha. Bir dakika, açtınız mı gençler? Evet. Biri bir şey bulacak. Çekiç gibi bir şey bulacağız. Orayı kıracağız. Çekiç nerede peki? Çekici kim buldu? Aa buldunuz mu? Aa buldular. Helal be. Hemen koçum, let's go. Bas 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 bas. Nereden kaçıyoruz? Buradan mı? Burası değil. Devam devam devam. Omzunuzu sağa verin gidin. Evet. Bizim taktik. Bu karanlık neresi? Anam bir yere düştük. Allah'ım yoksa burada kapana mı kısıldık? Oğlum canavar gelse hepimizi yerlen burada. Allah 20 saniye bekleyeceğiz. Buradan nereye çıkıyoruz diyor. Musab diyor ki nereden çıkıyoruz? Aşağı inmemiz gerekli falan filan da iyi de kardeşim aşağıya nasıl ineceğiz? Ben de diyorum ki zıplayın gençler. Ana zıplayın. Zıplayın. Ne diyor? Niye zıplıyoruz? Evet zıplayın zıplayın kırılsın. Ha tamam, zıpla zıpla, alt taraf kırılacak. Zıpla zıpla zıpla. Aha kırıldı. Vallahi kırıldı. Evet nereye çıktık? Ana şeye çıktık. Arkadaşlar mutfaktan kafeteryadan çıktık. Vay be. Oh. Çok şükür sonunda çıktık ama şurayı da kırmak gerekiyormuş. Hey Beray. Şu kapıyı kırın gençler. Şu kapıyı kırın, bu kapıdan dışarı çıkmamız lazım. Çekiç mekiç yok mu? Bir şey, birisi kırsın şu kapıyı. Hadi ben kırmak istemiyorum. Ben bu kapıdan şüpheleniyorum. Bu kapıyı açınca canavar manavar gelir. Zaten Lily de piyasada yok. Açın şu kapıyı. Evet neyle kıracağız? Kırmak için bir şey lazım galiba. Aha çekiç buldum. Yok çekiç değilmiş. Aha kırdı. Abi. Aha çıktık. Aa çok güzel. Çok güzel çok güzel. Ben şu kaydırağı binmesem olmaz. Bir de şuna bineyim. Abicim sallayın. Geçin arkama, biri sallasın beni salıncakta. Hadi gençler. Sallayın arkadan.
O <laughs> çok iyi ya. Çok iyi. Salla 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 salla. Salla Sofya. Sallayın gençler. Salla, iyi hızlı sallayın da yukarıya çıkayım. Hadi salla. Salla. İyice sallamıyorsunuz ki ya. Çok kötü. Ben niye böyle yamuldum? Ne biçim salıncak? Allah'ım yeri öpeceğim. Şuna bak. Havada asılı kaldım. Kusacağım şimdi. Ey. Aa, bir şey oldu. Gene bir şey oldu. Bir dakika. Nereye geldik biz ya? Dağın başında bir yerde kaldık. Burada odunlar var. Bu odunlar niye parlıyor? Bu odunlarla işimiz var. Aa, Areti diyor ki ormanda kaybolduk galiba. Sanırım. Burada ne yapacağız? Yiyecek bulmamız lazım diyor Sofya. Sofya yiyecek bulmamız lazımmış. Hayatta kalabilmek için bu ormanda yiyecek nasıl bulacağız diyor. Evet, bu ormanda yiyeceği nasıl bulacağız? Ayva yedik. Yaprak mı yesek acaba yoksa odun mu yesek, toprak mı yesek bilemedim. Ot yiyebiliriz. Ot da yok. Şurada bir ev var. Anam yine bir şeyler oldu abi. Bir dakika dur bakayım. Yine bir şeyler oldu. Diyor ki elma buldum diyor. Elma. Ana elma mı buldun? Elma nerede Lilicim? Kızım bak ormandayız. Elma yenilir mi? Bilmediğimiz şeyleri yemesek burada elma ne gezer? Ben niye Aa, ha elma bulmuş bize vermiş bile. Bakın elimde elma. Oğlum bak ben bu elmayı yerim. Başıma bir şey gelir. Sinirlenirim ha. Ben yemeyeceğim lan bu elmayı. Ben yemeyeceğim abi. Ben tırstım valla. Bu elma çok ürkütücü geldi. Çünkü oyun korku oyunu. Yani bu elma çok sakat. Bu elma beni bozar. Şimdi ben ölmek istemiyorum. Şimdi bunu yeriz. Aç kalayım bari. Tam ben yemeyeceğim. Ben yemiyorum lan elma melma. Siz yiyin. Hadi bakayım. Siz yiyin gençler. Ben elma yemeyeceğim. Bu kız bizi öldürecek. Aha. Aha bak. İyi ki yememişim. İyi ki yememişim. Evet ben biliyordum bak. Musab zehirlenmiş galiba. Musab zehirlenmiş. Neresi Musab? Eyvah. Musab Can ve ART ölmüş arkadaşlar. <gasps> Kardeşlerim elmayı yemeyin dedim size. Bakın elma elimde, ben bunu yemeyeceğim. Bu Sofia sen getirdin bunu, bu elmayı kafanda parçalarım kızım. Sen niye benim arkadaşlarıma elma yediriyorsun? Şimdi yanlışlıkla tıklarız mıklarız biz de yeriz elmayı. Evet gençler görmüş olduğunuz gibi kaç kişi kaldık? 1, 2, 3. Ama o bunun da canı kalmamış. Bak elmayı yediği için canı kalmamış. Bunu öldü sandım, Musab öldü. Bu ölmemiş. Tüh, elmayı yersen ölürsün. Şimdi bu ormanda ne yapacağız biz ya? Işıklar da gitti. Hava da karardı. Kalacak bir yer bulmamız lazım bizim. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu şu kız var ya, bu Sofya, senden şüpheleniyorum. Bu Sofya başımızı belaya sokacak ya, dur bakalım hadi hayırlısı. Evet şimdi ne yapacağız diyor, ne yapacağız diyor. Hava da karardı diyor. Karanlık oldu diyor. Sığınacak bir yer bulmamız lazım. Sofyacığım madem elmaları sen yedirdin, ateş yakalım diyor. Tamam ateş yakalım, uyar bana. Ateşi yakalım. Nerede yakalım? Aha mağara var. Bir dakika, bu mağaraya sığınacağız mı? Nereye gidiyor bu Sofya? Bak bu Sofya oyunu biliyor ha. Bu Sofya oyunu biliyor. Şimdi oylama yapıyoruz galiba. Ev mi yapalım, ateş mi yakalım? Ben ev diyorum. Ev daha mantıklı. Çünkü ateş ne yapacağız? Gerçi mağaramız var. Ateş de yakabilirdik ya. Evet. Ne yapıyorsun lan? Yere niye yapıyorsun? Bordo bereli. <laughs> Bordo bereli kafayı yedi. Evet. Şu anda Sofyacığım 5 saniye içinde oylama bitecek. Ben bu elmayı da yemeyeceğim. Bu elma başımıza bela olabilir. Çok tehlikeli. Okey okey diyor. Hey Beray. O zaman diyor Ev yapalım. Oğlum tamam da evi yapalım da. Nereden bulacağız şimdi? Ben de ne diyorum? Üf, hadi yapalım o zaman diyorum. Tüh, tamam. O zaman yapalım da odun lazım oğlum, odun. Odun nereden bulacağız? Üf ya, iş çıkarttınız bazen vallahi bile. 7 tane odun bulmamız lazım. Hemen tam birini buldular. Ben de yukarıya doğru çıkayım. Yukarıya doğru çıkalım. Odun lazım. Aha, bir tane de ben buldum. Evet. Başka yukarıda bir odun daha var. Aha, 4 odun bulduk. Onu da al canım. O Heyberay o odunu da buldu. Şu aşağıda mağaram var. Mağaranın orada odun var mı? Başka odun nerede? Diğer odun nerede gençler? İyi, bir tane odun eksik. Bir tane odun eksik. Allah'ım iyice zifiri karanlık oldu. Hiçbir şey göremiyorum. Aha. Bir tane daha odun bulursak. Aha, buldular. Vallahi buldular. Süpersiniz gençler. Oh, çok şükür. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Ev mi yapacağız? Evet arkadaşlar, şu anda sanırım. Ha tamam. Şimdi ev yapacağız. Gece sığınmak için. Bir dakika. Bu Sofya'dan şüphelendim ben. Evin içine gireceğiz de. Gençler. Sofya'cığım. Ne olacak şimdi? Eve mi gireceğiz? Neyi bekliyor Sofya? Ben seni şüphelendim. Ben bu kızı takip edeceğim. Evet gençler, ben bu kızı takip edeceğim. Sofya çok şüpheli hareketler yapıyor. Sofya. Aha, mağaraya giriyor. Bak, evi yaptırdılar. Uyanıklar hepsi mağaraya girdi. Siz ne üçkağıtçısınız? BJK ve Heberay. Bir de bunlar arkadaş olacaklar. Yani biz beraber gelmedik mi? Böyle 5-6 yaşındaki çocuklar niye kandırıyorsunuz? Yani sizin hepiniz niye buraya geldiniz? Kesin bir bit yeneği var. Ben o yüzden buraya geldim. Daha önce de izlemiştim ha. Dur bakayım. Oh ah, ne oluyor? Ana, yağmur mu? Fırtına. Fırtına var yukarıda. Fırtına evimizi darma duman etmiş arkadaşlar. İyi ki buraya gelmişiz. Dışarısı çok tehlikeliymiş. Abi bak, orada biri kaldı. Birinin ayağı kaldı orada. Öldü mü? Ha tamam. Şemsiyemiz yok ki diyor. Şey yapalım diyor. Evet, burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda fırtına var ve mağaraya sığındık. Bize boş beleş evi yaptırdılar. Ondan sonra geldiler mağaraya, kendileri sığındı. Böyle bir şey olamaz ya. Çok sinirlerim bozuldu gerçekten. Ay, yağmurun geçmesini bekleyeceğiz. 17 saniye. Sanırım şöyle dışarı çıkarsak canımız gidecek gibi bir his var içimde. Abi canı gidiyor. Bak can gitti ya. Tüh. Gördünüz mü? Yağmuru azıcık yiyince can gidiyor. Sanırım üçlü pasta oluyoruz. O yüzden içeride kalmak en mantıklısı. Oyunu bayağı uzunmuş. Oyunu oyna bitmedi yemin ederim. Vallahi billahi bitmedi. Aha, yeni bir şeyler oluyor. Dur bakayım ne olacak. Evet Heyberacığım. Oh, çıkabiliriz artık. Bu Sofya'yı takip edeceğim. Bu oyunu biliyor anladığım kadarıyla. Aa, burada da bir ev var. Ne diyor? Canavarın evi mi dedin sen canım? Canavarın evine gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Aa bir dakika, nereden çıkıyorsun Sofya? Nasıl çıktın kız oraya? Yukarıya mı çıkacaksın? Yo. Evet arkadaşlar, elimde de elma var. Bu elmayı yanlışlıkla bir ısırsam ölürüm. Şimdi burada canavar varmış arkadaşlar. Bak Sofya gene bir uyanıklık yaptı. Canavarın evine girmedi. Kendisi buraya kaçtı. Ben bu Sofya'yı takip edeceğim. Bu Sofya'da bir iş var. Sofya bir şeyler yapıyor burada. Ne yapıyorsun kız sen burada? Sen ne yapıyorsun? Aa, gene başımıza bir şeyler gelecek. Allah'ım yarabbim, inşallah kötü bir şeyler olmasın. Hey millet, canavar var diyor. Abo BJK'yi yedi lan.
Olamaz, BJK'yi götürüyor. Aa kankam kankam, bu kankam benim takipçim. BJK <laughs> korkma geliyoruz. Allah'tan beni kaçırmadı. Koşun gençler koşun, canavar götürüyor BJK'yi. Koş koş koş. BJK'yi süründüre süründüre götürüyor. Bu elmadan bir tane yedirsem canavara. Anam ne oldu lan? Oha. Abi teleport oldular. Ne alaka ya? Nasıl ya? Teleport oldular. BJK gitti. Evet. Ben Sofya'yı takip edeceğim. Sofya burada, bak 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 bak. Canavarın peşinden gidiyor. Abi ne oluyor? Sofya canavara bir şeyler yaptı arkadaşlar. BJK'yi kurtardın mı kız? Hadi be. Kankamızı kurtaramadı. Maalesef Sofya, ben seni takip edeyim. Ben bu Sofya'yı sevdim. Bu kız bayağı akıllı, zeki. Evet, bu kız bu işi biliyor. Nereye gidiyoruz? Ana! BJK'ye bir şeyler yapıyor bu canavar. Bir dakika. BJK kayboldu arkadaşlar. Bak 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 burada. Oğlum bu herkesi teker teker kaçırıyor mu yoksa bizim BJK'yi <laughs> süründürüyor mu? <laughs> Halatı bağladı ayağına arkadaşlar, sürüm sürüm süründürüyor ya Allah. Aha evine girdi. Evine girdi. Ben niye gelemiyorum ya? Ben de gelmek istiyorum. Hadi bakayım hemen eve girelim. Nasıl gireceğiz gençler bu evin içine? Allah bizim çocuğu kaçırdı. Bordo Bereli ne yapacağız? Bordo Bereli 3 kişi kaldık. Heyberay da kaldı. Ha bir dakika, arkadan giriş var mı? Oğlum aha girdim galiba ben ya, bir şeyler yaptım. Olamaz ya. Bizim çocuğu yedi ya. Vallahi billahi bizim çocuğu yedi galiba, bir şeyler oldu ya. Sofya'cığım sen burayı biliyorsun, bu oyunu daha önce oynamışsın. Bir yardımcı olsan bize canım. He, bir anlat bakalım. Evet gençler bir plan yapalım. Ne yapacağız? Bu canavar hepimizi böyle bağlayıp halatla asmasın sonra. He, nasıl gideceğiz? Nasıl çıkacağız? Buradan yukarıya mı atlayacağız? Oğlum yarım saattir bir canavardan şey yapamadık ya. Aa kapı açıldı. Ana bir dakika, düğme var burada. Bu ne? Aa bir dakika. Heyberay'ı buraya kilitlemiş. Tıklayamıyor muyuz? Abi kimse tıklayamıyor buraya ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu kapı ne? Bu kapı gidiyor. İçeriye girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz ya. Püh. Hiç butona basın diyorlar. Diğer buton nerede abi? Butona basamıyoruz. Başka buton var mı? Yes mi no mu diyeceğiz ya? Yes mi no mu diyeceğiz? Yes diyelim bari. Hadi bakalım yes diyelim. Vallahi ben yes dedim. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Kötü bir şey gelmez. Aramızda soruyoruz. Butona bassak mı basmasak mı? Herkes yes dedi abi. Tamam sorduk. Basalım o zaman butona. Basın gençler. Basın, başımıza ne gelecekse şu kapsül belki açılır. Kapsül açılır mı? Yes dedik. Bastık butona. Ha ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Allah ne oldu lan? Benim canım niye gitti? Hadi çık dışarıya. Abi cam sıçradı. Hey aa BJK'yi kurtardık, süper. Oh çok korkmuş, çok korkunçmuş. Abi diyor çok korkunçtu diyor. Canavar diyor, beni bağladı diyor. Ha böyle hapsetti diyor. Evet ama bana da cam sıçradı. Şuna bak, canıma bak. 48. %48'e düştü canım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Terbiyesizlik bu. Evet canavar nerede? Bu Sofia nereye gitti bu arada? Sofia çok tehlikeli. Bak hepimizi öldürecek oğlum bu kız.
Sofia'yı mı yolladık biz? Aa, Sofia burada. Sofia'cığım ne yapıyoruz? Şimdi sen plan takım kaptanı sen ol. Sen bildiğin için sana danışmak istiyoruz. Bence dışarıya çıkalım. Burası çok tehlikeli. Burası çok sakat. O yüzden dışarıya çıkalım. Ana çıkamıyoruz. Oğlum bu ne? Abi bu ne ya? Canım gidiyor. Canım gidiyor. Üf, arkadaşlar şuna bak. Aha açılıyor. Aa, olamaz. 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 Bir kişi aşağı düştü. Eyvah. Sofia ne yapacağız? Şuraya çıkamıyoruz mu? <gasps> Öleceğiz lan. Vallahi öleceğiz. Abi canman kalmadı yemin ederim. Abi en son biz düşelim bari. Of, mağaraya düştük. Olamaz. Mağara. Arkadaşlar parkur. Eyvah. Eyvah parkur var. Abi bu parkuru yapmamız lazım. Süreli mi acaba? Çok merak ettim. İnşallah süreli değildir. Eğer süreli ise ayvayı yedik. Şimdi hadi başlasın, hadi başlasın. Aha vallahi 30 saniye içinde yapmazsanız ölüyorsunuz diyor. Abi 30 saniyemiz var ya. 30 saniye. Bu parkur da çöküyor aşağıya. <gasps> Allah, 30 saniye öldüm ya. Sona kadar gittim öldüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tüh, oyunu bitirip tam bitiriyorduk ya. Evet arkadaşlar maalesef parkuru zamanda yapamadığım için öldüm ya. Bir dahaki hikayeleri artık yapacak bir şey yok.